Evet, yanlış duymadınız. Şu anda saat tam 10.30. Akşam 10.30. Saatim yok, gösteremiyorum. Ama beyaz geceler işte böyle bir şey. Gün bitmek bilmiyor. Akşam 10.30. 3.30'da da tamamen gündüz gibi oluyor. Gece 3.30'da. Hava tam kararmıyor aslında. 12 gibi parlament mavisi oluyor. O kadar. Bakın ayı da görüyorsunuz yukarıda. Vay Sazanpale'ye bak. Baban da mı operatördü be? Kepçe operatörüydü vallahi. Helal olsun. İyi iş yapıyor ha. Büyüyünce kepçe operatörü olacak eleman. Bravo. Şunu da ben mi opera etsem arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Böyle bir saat video çeksem kesin en çok izlenen bu içerik olur. Boşuna uğraşıyoruz vallahi arkadaşlar. Bir saat şu eleman Sazanpale'yi çeksem kanaldaki bütün videolardan daha çok izlenir. Bu çocuğun kepçe operasyonu. Büyüyünce operatör olacak. Büyüyünce kepçe operatörü olacak benim çocuğum. <laughs> Çocuk da çok ciddi takılıyor yalnız ha, bak bak. Vay koçum benim be. Baban da mı operatördü be koçum benim. Arkadaşlar dondurma aldım. Topu 2,5 avro. Çilekli. McDonald's dondurması gibi. Krema tadı. Nerede bizim has dondurmalarımız? Nerede Estonya dondurması? Neyse, yaz demek dondurma demek, tadını çıkaralım.
Arkadaşlar bu gördüğünüz düzeneği, tahterevalli mi artık neyse bilmiyorum Estoncasını. Estonlar icat etmiş. Bir kişi bir tarafa, diğer kişi diğer tarafa geçiyor. Birbirlerini böyle kaldıraç gibi yukarı atıyorlar. Çok ilginç değil mi? Atasporu bu Estonların. Çocuklar tam beceremiyor. Küçük oldukları için. Diğer çocuk boyu yetmiyor. Boyu yetmediği için diğer tarafa geçmeye çalışıyor şu anda. En uca. Geçemedi bir türlü. Orta yolu buldular. Çok şeker. Adını öğrendikten sonra alta yazarım. Estoncası neymiş? Bu sporunu da yapıyorlar Estonya'da bunu. Bildiğin spor yani bu. Çok enteresan yanarlı dönerlisi de var bunun böyle. Kendi ekseni etrafında 360 derece falan dönüyor. Kaldıraç sistemiyle. Spor öyle bir şey bunun. Kokteyl bar yapmışlar böyle Vosvos'tan. Çok güzel değil mi ortam? Bayıldım. Ama dondurma akıyor. Baksana dondurma aktı ya, lanet olsun. Böyle chill bir ortam yaratmışlar. Bir tane fil koymuşlar. Deniz ortasına. Kaydırak fil. Çok şeker. Evet, şu an otele geldim. Mayomu giymeye. Otel odamız da böyle. Küçük bir oda. Banyo. İşte buzdolabı var bir tane mini. Balkon manzaramız da böyle. Şurası park. Yani gördüğünüz gibi her yer park Parnu'da. Parnu'da her yer park. Yani her yer ağaç, yeşillik. Bu parkın hemen arkası da plaj zaten. Yani plaja çok yakınız şu anda.
Şimdi size Türk hamamını göstermeye gidiyorum. Umarım düşmem. Yerler kaygan zemin. Dikkat, kaygan zemin. Şimdi bayrakları hazırlayın arkadaşlar. Birazdan bayrakları asıyoruz. Adamlar otele, Baltık'ta, Estonya'da adamlar otele Türk hamamı yapmış. Türgi Saun, Türgi Estonya'da, Estonca'da Türk demek. Gördüğünüz gibi Türk hamamı yazıyor. Türgi Saun. Lütfen bayrakları bir an önce asalım. Ben de otelin girişine asayım hadi. Neyse. Şimdi sporumu yaptım. Jimmy de var otelde. Sporumu yaptım. Sonra geldim buraya, şey var. Burada jacuzzi var. Jacuzzi'me girdim 15-20 dakika. Sonra hemen orada arkada şey var. Neydi? Tuzlu. Tuzlu sauna. Hep içinde tuz var. Tuzu sürüyorsunuz vücudunuza, biraz kalıyorsunuz. O şekilde bir sauna var. İkisi yeter. Neyse arkadaşlar, ben önce bir yemek yiyecek yer bulayım. Sağlıklı bir şeyler yiyeyim. Sonra da plaja gideyim. Akşam da size sunset'i göstereyim. Gün batımı efsane oluyor. Ve burada beyaz geceler var şu anda. Biliyorsunuz Kuzey Avrupa'nın ucundayım. Yani Baltık bölgesindeyim coğrafi olarak. Ve burada akşamları hava kararmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. 11-12 gibi biraz parlament mavisine dönüyor hava. Ve saat 2'den sonra da resmen gündüz gibi aydınlanmaya başlıyor. Yani 3.30 civarında tamamen gündüze dönüyor. 3 ile 3.30 arasında. Çok enteresan bir atmosfer oluyor ve çok seviyorum. Hastasıyım beyaz gecelerin. Ve size gece beyaz geceleri de göstereceğim. İzlemeye devam edin. Farkin Furkan. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Beyaz geceler. Saat şu anda gece 10.30. 11'e doğru geliyor. Muazzam bir ortam var ya. Çok güzel. Böyle güzel anlarda kendimi gerçekten hayatta yaşıyormuş gibi hissediyorum.
Bu da böyle bir beyaz geceler videomuz olsun. Kuzeydoğu Avrupa'da Baltık Denizi kıyısında beyaz geceleri gösterdim. Umarım siz de büyülendiniz bu manzara karşısında. Ben gerçekten Kuzey Avrupa'da yaz mevsimine bayılıyorum. Gördüğünüz gibi saat gece 11 ve hala gündüz gibi. Işık hala var. Zifiri karanlık yok. Siz de beyaz geceleri bu videoda deneyimlemiş oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve dünyanın farklı coğrafyalarından bu tarz farklı içerikleri bu kanalda sizlere sunuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beyaz Geceler akşamından herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.